Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Dışarıda bir güzel kar yağıyor, bir güzel kar yağıyor. Her yer bembeyaz oldu yarım saat içinde. İnşallah böyle devam eder de çamura dönüşmez. Hiç sevmiyorum böyle yağıyor, sonra arkasına yağmur yağıp her yer ıslak çamur olunca hiç güzel olmuyor. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür düzeldik. Volkan kötüydü bu hafta sonu. O da mideyi üşüttü mü denir? Magen-Darm ona da geçti en sonunda. Bütün hafta sonu yattı. Pazartesi, salı da kötüydü. Bugün daha iyi. Bugün çok şükür iyi. Bugün ne yaptık? Kalktık, kızları okula götürdük. Volkan Ceren'i götürdü. Ben de Ezgi'yi götürdüm. Volkan öğlenci olduğu için Ceren'i o götürdü. Ceren'in de işine geldi. Hava soğuk ya. <laughs> Aras zaten akşamdan dedi babam beni götürecek mi diye. Öyle <clears throat> kızları bıraktık. Sonra şurada bir abla var. Onunla takoya gittik. Ben takoya hemen Ezgi'ye birkaç şey bakacaktım. Dedim, o da dedi beraber bakalım. Beraber gittik. Baktık ama bir şey bulamadık. Sadece kendime bir yelek aldım. Yelek denir herhalde, böyle pareo gibi. Ama böyle kol altından bağlı. Öyle bir şey aldım. Bir pantolon aldım Instinct Family'den ama o da büyük geldi. Az önce denedim. Onu geri vereceğim. Varsa bir küçüğünü alacağım ve varsa iki tane alacağım. Çünkü tam aradığım pantolondan diyebilirim. Şimdi çıkmam gerekiyor. Arkadaşımla buluşacağım. İş arkadaşımla. Ona söz verdim geçen hafta. Bu hafta buluşuruz diye. Bugün de ikimizin de boş günü, buluşalım dedik. Bir kahve içelim. Ondan sonra Ceren bugün erken çıkıyor. Ceren'i alacağız. Sonra da bakacağız bugün neler yapacağız. Hep birlikte görelim. Vlogumu bir başlatayım dedim. Yoksa fırsat olmuyor. Sabah kalktım, oraya gitti. Onu bırak gel. Geri çık. Kamerayı bir türlü alamadım. Böylelikle vlogumu başlatayım. Çıkalım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama çok güzel yağıyor. Ama kalın değil. Kalın olsa daha güzel olur da. Belki biraz da kalınlaşır. Ağaçlara bakın. Bembeyaz oldu bile. Ay, nefes nefese kaldım. Merdivenden aşağı koştum. <laughs> Hızlı hızlı. Yamuk park, açık park etmişim. Yağmur yağdığımı sevmiyorum ben. Böyle kar olunca çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyor. Hava da böyle sert olmuyor. Ağaçların güzelliği. Bembeyaz. Çok güzel. 10 dakikam da kaldı. Gidelim. Arkadaşımın yanına geç kalmayayım.
Şimdi Ceren'in çıkış saatine bir saat var. O yüzden şurada Woolworth var. Oraya gireceğim. Bir de keke gireceğim. Bir Ezgi'ye eşofman bakmam lazım. Şimdi eve girdik yenice. Saat 4, 4'ü geçiyor, 4.30'a geliyor. Kızları aldım. Ceren erken çıkıyordu. Onu aldım. Woolworth'tan ne aldım? Hemen size onu göstereyim. Şöyle bir kazak aldım. Bunun fiyatı 8 euro. Hiçbir şey değil. Ama çok güzel bir kumaşı var bakın. Şöyle yumuşacık. Tam kışlık. Bunu Ezgi'ye aldım. Bir de şunu aldım ama pantolon bulamadım ya. Pantolon bulabilseydim iyi olacaktı da bulamadım. Bir de şunu aldım şöyle. Bu da 5 euroydu. Bakın. 5 euro. Bu da güzel. Bu da içi yumuşacık. Kazak. Meraklım geldi, meraklım. Bunu aldım. Sonra bir şeye girdik. Ezgi'yi almadan önce DM'e girdik. Ceren'le Volkan yazmış. Saç spreyim eksik diye. Şöyle saç spreyi aldım. Ondan sonra bir tane şöyle makyaj süngeri aldım. Bu DM'inki çok iyi diyorlar ama. Bir tane Ceren deodorant aldı. Şöyle şunu. Ve oje aldım. Canım oje sürmek istedi. Bakın şöyle bir altın rengi oje aldım kendime. Şöyle standart siyah bir oje. Bir de patates aldım Lidl'den ama arabada unuttum. Gidip patates almam lazım. Ondan sonra da hemen yemeği yapıp veli toplantısına gitmem lazım. Geçen C&A'ya da gittim. Kazak, pantolon bakmak için. Gittim C&A biraz küçüktü çarşı içindekine bakarak. Bir şey bulamadım. Ama bir de çarşı içine bakmam lazım. Yarın satışı var Ezgi'nin. Geçen sene beraber gitmiştik. Okulda satış yapıyorlar. Bu sefer satış yapacak mı bilmiyorum. Bakayım birazdan onunla konuşayım. Şu bulutu da şuradan indireyim. Oğluş! Ne yapıyorsun orada? Bulut! Ne yapıyorsun anne? He? <laughs> Şuna bak ya, nasıl bakıyor.
Evi süpürdüm. Zaten dün gece gördünüz, toparladım. Sildim, toz aldım. Bugün de süpürdüm sabahtan. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Wolf'a gideceğiz. Volkan'la bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da Ezgi'nin okuluna gideceğiz. Noel pazarı kuruyorlar okulda. Weihnachtsmarkt. Oraya gideceğiz. Ezgi'yi ikna etmiştim satış yapmaması için. Geçen sene yapmıştık biliyorsunuz ama son anda tekrar yapmak istedi. Artık oyuncakların arasından oynamadıklarından birkaç şey seçti. Paketledik. Onları da götüreceğim kendisine. Hatta bir şey yaptı. Standına bir resim bile yaptı. Durun göstereyim. Bakın. Şöyle. Bunu masasının önüne asacak. <gasps> Satış yapacak. Kar bir yağdı bir yağdı, her yer bembeyaz oldu. Artık bu kar kalkmaz uzun bir süre diye düşünüyorum. Hatta telefondan pazar gününe kadar yağacak diye gösteriyor. Bu vlogumu da maalesef dün fazla bir şey yapmadığımız için bugün yetiştiremeyeceğim. Hani bugün de biraz devam edip artık akşam oturacağım. Ama saat kaç olursa olsun yükleyeceğim. Böyle şimdi bir saatimiz var. Tam bir saat sonra okulda olacağız. Wolf zaten evimize yakın. Gidelim, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da Ezgi'nin yanına. Bakın her yer bembeyaz oldu. Çok güzel değil mi? Sabah araba kürümesi güzel değil ama görüntü açısından güzel. Şimdi şu Ezgi'nin satış eşyalarını bir şuraya koyalım. Ceren bugün biraz geç çıkacak. Sınav tekrarlaması gerekiyor. O yüzden Ezgi çıkınca erken eve geleceğiz. Bakalım Ceren'i almaya gider miyim bilmiyorum. Ama hava da soğuk ya. Kıyamıyorum da bırakmaya. Neyse düşünelim bakalım. Önce kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Neler satacağız. <laughs> Güzel mi? Biz eve geldik arkadaşlar. Ezgi satışını yaptı. Masada gördüğünüz her şeyi sattı. Kaç euro yaptı? 19 euro 50 sent gibi bir para yaptı. Cüzdanına koydu. Sonra onunla alışveriş yapacak. Şimdi ne yapıyoruz? Bir saniye. Şimdi yemek yapıyoruz. Ki sonraya yemeksiz kalmayalım. Dün kıyma çıkardım.
Bulut da bana eşlik ediyor. Bakın. Beni seyrediyor burada. <laughs> Bulut oradan seyrediyor. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün akşam yemeğine sulu köfte yapacağız. Bilmem çıkarsa. Değil mi oğluş? Önce köftemi hazırlayacağım. Bir 15 dakika duracak buzdolabında. O dururken ben de patatesleri soyacağım köfte için. Ama önce köftemi hazırlayayım. <laughs> Çok komik bir şey oldu arkadaşlar. Ben takvime saat 10.30'da diye yazmışım okuldaki Noel pazarını. Ama 10.30'da değilmiş. Saat 10'da başlıyormuş. 10'u 2 geçe zaten biliyorsunuz dedim yakın Wolf'a gittik. Bizim eve 2 dakika arabayla değil bile. Ondan sonra telefon geldi 10'u 2 geçe okuldan. Ezgi sen sekreterliğe in, beni arattır. <laughs> Nerede kaldın, eşyalarımı getir diye. Beni arattırmış. Kadın dedi böyle böyle Ezgi ağlıyor. Annem eşyalarımı getirsin diye. Hemen apar topar çıktık. 2 dakikada buradaydım. Ondan sonra satışa başladık. Ama yine de güzel geçti. Zaten öbürleri daha kuruyormuş. Böyle bir olay yaşadık. Senin nereden aklına geldi sekreteri inip telefon açtırmak? Zamanı çocukları. Eskiden olsa beklerdik annemiz gelene kadar. Zamanı çocukları. Şöyle kısa bir göstereyim istedim arkadaşlar. Herkes farklı yapıyor. Ben de seviyorum böyle tarifleri görmeyi. O yüzden ben nasıl yapıyorum size onu göstereyim istedim. Şöyle 2 diş sarımsak koyacağım. Bir. Şöyle. 2. 2 yemek kaşığı ince bulgur koyacağım. Biraz kırmızı biber. Biraz karabiber. Biraz da kuru maydanoz ekleyeceğim. Şöyle. Tuzu unutmayalım. Biraz da tuz. Bu kadar. Şimdi köftemizi hemen yoğuralım. Güzelce şu bulgurla eti birbirine karıştıralım. Bunu beklemeye alalım.
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say. Ooh, dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say. 2 a.m. and you lost your friends. Pretend I don't know how this night will end. I feel your heartbeat, the DJ plays. Oops, I did it again. I don't know if I make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I
Biz alışverişten geldik. Hemen yemeğe oturduk. Çok acıktık çünkü.
Evet. Açmışız.
<laughs> Yemeğimizi yedik.
<laughs>
Bu arada saat kaç? 7 mi? 7.30.
Geçmiştir.
7.30 oldu. Şimdi biz bunları toplayacağız. Ondan sonra ben hemen videonun başına oturmam lazım. Gördünüz. Oraya git, oradan oraya git, oradan oraya git.
Koştur koştur.
Oturup video editlemeye vakit yok. Yarın da, evet, yarın da öğlenciyim.
Yetişmiyor ya.
Sabah ben uyuyayım mı? Kalkayım, kahvaltımı mı hazırlayayım? Kendimi mi hazırlayayım? İşe mi gideyim? Videoyu mu editleyeyim? Hangi birini yapayım? Bilmiyorum, yetiştiremiyorum.
Aynen.
Ama siz bana kızmazsınız. Biliyorum. Neyse. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir dahaki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
want what they say. Dance with me.